Abi ismimi değiştireyim mi? Abi.
Geliyorum. Bir dakika.
Gelecek misin?
Selamun aleyküm. Merhabalar. Gencolar.
Aleykümselam abi. Adımı değiştireyim mi?
Aleykümselam.
Abi adımı değiştireyim mi?
Efendim? Ne?
Adımı şu an değiştireyim mi? Adımı adımı.
Değiştir. Değiştir. İsa'cığım nasılsın canımın içi?
Madara yapacağım abi.
Tamam. İsa'cığım nasılsın canımın içi?
Ya abi sen nasılsın?
İyi, sesin kısılmış İsa.
Yo.
He, yeni mi uyandın? Günaydın.
Günaydın da ben abi saat altıda mı yedide mi ne uyandım.
He, çok güzel ya. Sabah erken kalkmak güzel. Ben de ilk defa saat onda kalktım. İsa'ya devrettim. İsa'cığım ne istiyorsan yapabilirsin.
Abi ismi daha önce alınmış diyor.
Bekle S ismini değiştirsin başlayalım.
İsim daha önce di- alınmış diyor. Görünme zarf attım.
Evet.
Tamam aldım abi. Abi aldım ismi.
Tamam.
Bekle bir dakika lobiden geliyorum.
Çık gel.
G G Madara.
Eskiden de Cicim adaydı.
Oldu mu?
Ee, Mirhan I D'mi yazdım, haberin olsun. Ee, Rüzgar oyunda ama şu an eşleşiyor. Başta istersen.
Gelecek birisi var mı?
Şu an yok kardeşim galiba İsa'cığım.
Bir
Hasan aleykümselam, günaydın.
Abi grup kodu versin işte.
Yayında kimse yok ki, yeni açtık kardeşim.
Hasan ve Mirhan var. Bir şey olmaz abi.
Neyse bir el atalım.
Abi isim olmuş mu?
Olmuş olmuş güzel. Ah ne fayda, ah ne fayda. Ya ben de var ya Shorts'ta elli Cent'in şarkılarını dinliyordum. Biliyor musun? Aa, ben- başlama başlama kanka, dur telefon geldi, başlama. Alo. Ah başladık şimdi, kuyut atacağız, bekle. Söyledim ama sen arayınca söyledim. Kuyut atarız, bekle canımın içi. Açıktı. Ne yapalım? E, tamam şeydeyiz, yayındayız, gel yayına bak.
Ee, gel YouTube'dayız gel. Tamam. Ya durduramadım o anda. Telefon elimdeydi. Telefon elimdeydi, durduramadım. Rüzgar geldi. Ah ne fayda, ah ne fayda. Bazen değişik şarkılar sevebiliyorum ya. Sanırım aşık olmak istiyorum.
I need a weapon.
Kankacığım rüzgar geldi ama mecburen e, kuyut atamayız. O yüzden böyle oynayacağız. İsa'cığım. Şu kulaklık benim kulaklarımı acıtıyor ya. Değiştireceğim, bir tane kulaklık alacağım. İsa. Aa, herkes quit atmış. Niye? Yapmayın be. Aga yapmayın be. Liyakat kaybedeceğiz vallahi bak. Aa, herkes quit atmış. Kankacığım adam bize küfür etmiştir ha. Gel Rüzgar. Kanka adam bize küfür etmiş midir la? Ee, Aleykümselam Ayşegül Çelik, hoş geldin. Ee, Mirhan diyor ki yayın da onda.
Abi rüzgar niye gelmiyor ya? Ha, geldi.
Geldi geldi. Ulan siz quit atmışsınız.
Hazır çekin.
Benim haberim yok. Bu arada ya...
Cem abi
Ne canım?
ben niye quit attınız? Atmayın dedim ben.
Ben de öyle diyordum ki bir baktım tek kalmışım oyunda.
Hadi hadi hazır çekin.
Ee, yayında sıkıntım var bugün.
Tamam.
Yayın donuyor diyorlar da.
Hayır abi.
Bakayım mı iki dakika abi?
Abi donmuyor donmuyor.
Baksana ya, yayında delay var.
İzliyorum ben yandan donmuyor.
Yayında delay var. O yüzden mi size öyle geliyor acaba? Arkadaşlar yayında delay var ya. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın size zahmet. Yayında delay var. Acaba bende mi öyle gözüküyor? Bakayım bir. Yok. Tam sıfırı aldığımda bende de bu şekilde gözüküyor şu anda. Mirhan tamam, kabul edeceğim kardeşim isteğini ben. Oh ne fayda, ah ne fayda. Bakayım yayında delay mı var?
I need a weapon.
Tamam.
Yok yok kanka arkadaşlar yayında delay var ya.
Abi dün iki.
Siyah senin ismin ne?
Abi dün iki can. Benim Yusuf
Tamam Mirhan.
Yusuf, Instagram'ın var mı?
var.
Ver.
Lan benim de Instagram'ım var.
Yazayım sana dur. Bak yazıyorum.
Arkadaşlar benim de Instagram'ım var ha.
Ben takip ediyorum abi seni.
Abi biz takip ediyorum da sen beni etmeyeceğim abi.
Tamam. Kanka Cem Emirli benim Instagram. Oradan bana takip edebilirsiniz ha. Yayın donuyor mu lan? Delay mi var yayında acaba?
Bu
Ondan mı geç geliyor yoksa donuyor galiba.
Gelsin.
Rüzgar abi çıkmış sanırım.
Yok yok Rüzgar yayına bakmaya gitti ya. Rüzgar diyor ki abi yayın donmuyor.
He.
Rüzgar demiş. Ah ne fayda, ah ne fayda. Tamam.
Abi dün iki TikTok'taki canlı yayın güzeldi.
Hı.
Şu anime karakteri olan sen misin?
Eğlendik ya. Evet evet.
Oğlum anime benziyor.
Ee, arkadaşlar Rüzgar'a oyun atmış, haberiniz olsun.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmazsanız ben çok mutlu olurum, haberiniz olsun. Yok, yayında şu an sorun yok.
Oğlum yetişmedi ya.
Abi villaya ne zaman geçeceğiz?
Neye?
Villaya.
Villa
Şeydeki var ya oyundaki.
oyunda villa ne alaka anlamadım. Bu arada ben gelmiyorum oraya.
Abi o güzel değil mi?
Yo adamlar.
Aşağıda adam var. Aşağıda adam var. Aa, adam yanımda.
Abi şey
Öldüm.
Abi niye indin oraya?
yayıncı simülatörü.
Uçak buraya.
Kanka villa milla ne? Villa ne? Ben anlamıyorum ki villa ne?
Yayıncı simülatörü.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yayıncı simülatör çektik ya daha dün çektim ya videoyu. Hmm.
Biliyorum abi işte ne zaman alacağız? Onu soruyorum.
Alırız villayı ya. Kanka ben öldüm bu arada. Adamda silah vardı. Adamlar kovalıyor İsa'yı. Of! İsa'ya kaç adam geldi? Ben öldüm bu arada ya.
İsa nereye alalım?
Arkadaşlar
Marked a location.
ben öldüm de.
Şuraya alalım.
Marked a location.
Tamam.
Kanka atladığınızda direkt bizi kaldırmaya oynayın ya size zahmet. Yayında biraz yayında biraz sıkıntı var galiba ya. Adam atladı kanka.
Adam atladı.
Birazcık var abi.
Birazcık donma var, hemen çözeceğim. Vur şunu İsa. İsa bitir onu İsa.
Evet.
Acıma İsa.
İsa şu burada şey var. Bu M P. Sen de
İsa'da silah var var. Ya adam silah almış, ben gittim uçacaktım, uçamadım orada. Adamın direkt üstüne indim ya. Helal.
nereden baydın?
Hemen karşıda, tam karşıda, saman balyasının arkasında.
Marked a location.
Tamam.
Ah ne fayda, ah ne fayda.
Gel oynayalım.
Abo, adamlar ne sıkıyor lan.
Dur deniyorlar.
Çek onu çalmadan.
İsa burada canı bir.
Watch out!
İsa orada canı bir var. Rush'ta alırsın.
Oynadı İsa ona. Güzel.
Tamam ona çok vurdum zaten onu.
Bunu da aldı. Bu arada kim takip ettiyse teşekkür ederim arkadaşlar. Bir kişi takip etmiş yayını. Adamsınız.
Cem abi sen niye buraya gelmedin ya?
Kanka ben aşağıda silah alacaktım. Öyle gelecektim yanınıza, silah alamadan öldüm ya.
Abi uçuyorduk işte buraya, sen niye gelmedin?
Tamam Rüzgar'cığım sen
İsa yavaş yavaş gidelim aynı yere.
Şu pompalıyı sal.
Rüzgar'cığım sen yayını izle canımın içi.
Oy
Ben de öldüm zaten. Yayın duruyor ya. Yayında bir sıkıntı var da. Bir O B S Studio'dan bakayım bakayım. Yayında ne gibi sıkıntı var ya.
Adam üstümüzde, gel
I got
İsa gel buraya.
tek.
supplies.
Üç var.
Şuraya yayına gel abi.
Yelek mi?
Evet de ben bir bomba atacağım adama.
Adam geldi kanka size.
Adam çatımızda.
Nerede?
Bak bakayım şimdi sıkıntı olacak mı Rüzgar? Bakıyorum chat'e. Bak şu anda yayın düzeldi gibi bende. İzliyorum. Yayın şu an düzeldi gibi.
Ya bunu oynayabileceğim mi? Görüyorum adamı dur. Aşağı düştü.
Oğlum bu beni nereden görüyor ya?
Şurada şurada.
Watch out!
Aşağı düştü.
Yayın düzeldi gibi.
Adam geldi.
Yo donuyor ya. Niye donuyor
Burada.
Watch out!
anlamadım. Nasıl aşağı düştü adamlar?
Aşağı düşmedi de adam burada. Düştü aşağı geldi buraya.
Öyle.
Yukarıda bir kişi daha var. Tamam ben bir bomba deneyeyim. Adam iniyor, bunu havada vurabilecek misin?
Yok vuramaz kanka, adam gitti. Vallahi bir bakayım bakayım.
Bir body vurdum.
Tekrar bakacağım şimdi. Yayını kapatmam lazım.
Hadi gel şuradan oynayalım.
Yayını kapatırsam düzelecek.
Gel biz ortaya almaya çalışacak ya.
Tamam. Gel ben yavaş yavaş gidiyorum yukarıda. Adam var burada.
Bir de geleceğim. yedi saniyesi var.
Bekliyorum ben seni.
Abi bakıyorum da yayın ara sıra arkadaşlar yayın ara sıra donuyor gibi.
Tamam ben bekliyorum seni hala.
Şu an ayar yapıyorum ama
Bir de bekliyorum seni.
Watch out!
Şurada. İçeride.
Oğlum dur. Dur geri çıksana ben alayım.
Bomba deniyorlar. Tamam sen bombayı. Girelim mi? Alabilir miyiz?
Peki dur dur bu yukarıda pusuyor.
Dur bekle, ben bir molotof atacağım. Nerede? Tam görüyorum. Oy,
helal İsa.
bir kişi daha var solda. Bir kişi daha var solda. Geldi geldi.
Dur arkadan geliyor birisi.
Marked a location.
Arkada var, önünde var. Geldi sana bir kişi daha geliyor.
Bir daha geldi, bir daha geldi. Bitir bitir hepsini bitir.
Helal olsun ya.
İsa'cığım hepsini bitir. Vallahi bakıyorum. Yayınla alakalı yapabileceğim her şeye bakıyorum.
Ya abi gördün mü bir vs üçü?
Gördüm canım, şeyine sağlık.
Adam adam.
Yayında saniyelik donma oluyor ya.
Şurada son iki mermi.
Saniyelik donma var yayında.
Şunda mermi vardı ya. üç x aldım.
I need a muzzle.
Allah Allah. O B S Studio'da yok donma ama
Gel işgalci attım şuraya.
yayında var yani. Arkadaşlar yayını kapatıp açmam lazım. Ee, bu donma ile alakalı yayını kapatıp açmam lazım.
Gel oynayalım şuraya.
Tamam oynayalım.
Şu dereyi kaldırayım bakayım.
Buraya aşağıda var bir tane.
Yayındaki...
Gelsin şu aşağı.
Nerede?
Önümde.
Arka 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 arka. İşte aldım bir.
Ölme hele. Gelsene benimle gel.
Tamam geliyorum seninle.
Oğlum bende yüz yirmi iki para oldu, aşağı mı atlasak?
Önümde direkt. Bende de para var. Direkt önümde adam.
Ben, bence çıkalım ya. Siyah zorlama göre.
Tamam. Tamam kardeşim olur.
Gidelim mi? Dur adam önümde. Yardım et.
Lan bayılma.
Help!
Hayır mı?
Ya bayıldım ya. Acil bana gelmen lazım.
Bana da adam geldi.
Çık geri çık. Uçmayla geri çık.
Arkadaşlar yayın kapatıp açmam lazım.
Ölme.
Yayındaki donmayı so- sorunu çözmem lazım ya.
Help!
Ya kaç
Ya siyah ölme be. Siyah aşağı atlasan parayı alıp fişek mi alsak ya?
şey yapamaz mıyız? Parayı bir yere saklayalım. Gidelim oradan parayı alıp geri kaçalım direkt.
Olur. Tamam ben lootumu attım buraya.
Alırlar ki burada.
Tamam sen bir yere sakla. İşaret at oraya da. Ben alıp kaçacağım direkt.
Alırlar burada. Ha suyun içine at İsa. Suyun içine at parayı.
Adamlar zaten seni bilmiyorlar.
Hadi yavrum.
Gidecekler.
Attı mı parayı İsa?
Attım.
Tamam.
Atamadım biraz.
I got supplies.
Attın attın görüyorum ben.
O para o suda gözükmez kanka bu arada.
Tamam ben görüyorum yayından nereye bıraktığını. Oraya alıp direkt kaçacağım oradan.
Tamam sen oraya git İsa.
Ben loot'u falan da alayım dördüm.
Tamam ikiniz de oraya gidin. Dönüşte beni kaldırırsınız.
Dur Yasna Polonya'ya gideyim ben seni kaldırayım abi.
İsa sen parayı al gel canımın içi.
Alır alır ya aşağı atlar parayı alır.
Hayır ikiniz birden gidip ölmeyin.
Ben alırım abi parayı.
İkiniz birden gidip ölmeyin. Onu demek istiyorum.
Ya ya ben alıp kaçacağım direkt hiç uzatmadan. Biliyorum nereye attığını parayı.
Abi saniyelik saniyelik yayında drop var, anlamadım.
M dördümü de al. M dördü aşağıda bana atarsın.
Bir kişi var abi burada.
İsa beni kaldır.
Bir kişi var burada.
İsa beni kaldır. Buraya gelirim hemen.
Abi yeni loot yapın.
Tamam geleceğiz geleceğiz. İsa kaldırsın.
Alan dışı ya.
Sen parayı aldıysan atla aşağıya. Silah bile alalım o parayı.
Dur şuradan kaldırayım.
Tamam abi ben at. Ama abi sıfır kişi var. Loot yapmayalım mı biraz da?
Yap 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 yap. Yap.
Para mara toplayalım mı?
Yapalım ya alan vurmaz zaten.
Adamlar yok ki.
Hayır vurmaz, kaçarız.
Bomboş bura.
Ama yarısı alan.
Benim lootumu elleme o zaman. Parayı da elleme. Parayı al. Lootu elleme.
Tamam.
Kanka çok root var. Deli gibi root var ya. Aa iki oldu burası. İsa mı geldi buraya?
Evet, adam indi adam indi.
Acele etme, acele etme.
Hayır hayır adam indi önüme.
Tamam acele etme yavrucuğum, acele etme.
Kaçtım ben.
Kaçabiliyorsa kaç kaç. Üç kişi oldu burası. Kaç.
Kaç,
I'm recalling a teammate.
Nasıl kaçtın? Kaçamadın ki.
kaçtım kaçtım abi.
Thanks.
Tamam.
Köşeden kaçtım aşağı ineceğim şimdi.
Alanda school'da bu arada.
Bir de senin lootundalar.
Help!
İsa mı öldü?
Aşağıla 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 aşağıla.
Aşağı atla yavrucuğum, aşağı atla biz gel.
Atamıyorum. Gittiğim gitti. Adam beni saldırıyor. Ve kim bir konuşmaya çalışıyor.
Söyle de ki beni aşağı at, arkadaşlarım kaldıracak beni de. Ama gitti değil mi?
Sanki beni aşağı atsana. M dördü ses alayım beni aşağı atsana da.
Arkadaşlarım kaldıracak de söyle.
Arkadaşlarım kaldıracak bekleyin burada.
Rüzgar burada.
Diyor diyorlar.
I'm recalling a teammate.
Gel gidelim bunları vuralım mı ya?
Thanks.
Attılar mı seni aşağıya?
At, ay atmadılar da şey yaptılar. Yumruk denediler. Sonra da bitirdiler direkt.
Tamam gel oynayalım oraya. En fazla ölürüz. otuz sekiz kişi kalmış.
Gelin mi abi?
Hmm.
Ya gitmesek mi abi killer iyi ya boş yere ölme.
Sen bilirsin.
De Yesna Polonya'da gider bulur satarız ya.
İyi tamam.
Ah ne fayda, ah ne fayda.
Havaya bakın, belki havadan atlarlar aşağı.
Olur mu olur vallahi. Ya şu yayındaki donma benim canımı sıktı ya. Yayın drop yiyor sürekli ya. Niye? Bir saniyelik falan drop yiyor, sonra düzeliyor yayın. Kapataç yapmam lazım yayını.
Saniye falan.
Kapı aç abi sen de.
Aşağıda bir eve gireceğim. Yayını kapataç yapacağım. Ayar yapacağım. Tekrar açacağım. Yoksa saniyelik drop var.
Tamam abi.
Bak ben koşuyorum. Karakter duruyor. Bak yine durdu. Arkadaşlar yayını kapataç yapacağım. Bu donma sorununu çözeceğim şimdi. Yayını kapataç yapmam lazım. Yayın anahtarını bir kopyalayayım tekrar. Ben.
Abi,
Efendim.
abi bende yirmi jeton var.
Arkadaşlar arkadaşlar yayını
Ya atayım mı? Ya hediye atayım ya da.
arkadaşlar yayını aç kapa yapıyorum. Bu sorunu düzeltmem lazım. Yoksa düzelmeyecek. Te- tekrar geleceğim hemen, bir yere ayrılmayın.